Benim adım İlhan Mert Aydemir. Şimdi size yeni aldığım kuşun çapkınlıyım. Bu kuş daha vahşi değil de elden korktu. Korkma da değil yani, güven duymuyor. Elimde duruyor, çarpıyordu. iki üç günde ilgilenmedim. Onun için şey oldu. Şimdi bu kuşum otuz iki günlük. Gördüğünüz gibi. Şimdi elimize yem alıyoruz. Hiç aç kalmadı. Şimdi sevmeyi denesem alan olduğu için geri kaçacaktır. Tek parmakta olduğumuz sıkıntı olmaz. Bir de telefondan korkuyor bu. Yani çek benim işimi de zorlaştırıyor korktuğundan. Şimdi elime Allah döküldü, annem kızacak. Şimdi bir dakika ayar yapacağım. Netleşsin. Şimdi gördüğünüz gibi kuşum çapkın. İşte elimdeki yemi görüyor. Elinizden yemi yediriyorsunuz ama çok vahşileri de yapabilirsiniz. İşte elinizi yavaşça uzaklaştırın. Yakınlaştırın. Telefonu uzaklaştırayım ben de. Heh. Gördüğünüz gibi telefondan korkuyor kuşumuz. Elle alakası yok. Telefonu uzaklaştırdığım zaman kuşun kendine olan güveni artıyor. İyice uzaklaştırayım da. Öyle görüntüyü göremiyorum. Ben kasılıyorum. Şimdi elimden yesin. Şimdi yavaşça oturacağım. Onu yalnız kendi kafem ama kuşunuz onun için bunu yapmanız için kafesine alışması lazım. Bir de kuşların kuş bakışı denilen şey yerleri vardır. Benimki dolabımın üstünde eski bir valiz var. Yani seyahatlerde kullandığımız yazın. Onun üstüne oturuyor. Yavaş hareket edin. Çok yavaş. Tamam. Şimdi kuşumuz elimizden yem yesin. Gördüğünüz gibi böyle de yerken kuşunuz elinizden kaçmasın parmağınızı oynattığınızda. Böyle şey yapın. Gördüğünüz gibi. Videoyu böldüğüm için özür dilerim. Şimdi gördüğünüz gibi yiyor. Kuşumuzun tam bitirmesine izin vermeyeceğim maalesef. Şimdi telefon üstüne, telefondan korkuyor. Size net bir görüntü vermeye çalışacağım. Görüyorsunuzdur inşallah. Şimdi kuş parmağımı alacağım. Şimdi bir yere döktüm. Sakin olalım. Görüyorsunuz. Şimdi yavaşça bir parmağımı getiriyorum. Parmağımdaki yemeği. Şimdi bunu, bunu bugün denedim. Bugün aklıma geldi. İyi ki de gelmiş. Şimdi hemen vermiyorum. Bir, iki, yemek. Direkt yemeği verin. Şimdi yavaş yaptık da düşmese zaten. Yavaşça elimizi getiriyoruz. Kuşumuz gör, gördüyse alacak da. Ha, gördü. Gördüğünüz gibi bu. Olay bu. Bunu yapın. Bu kuş vahşi diye yapıyorum. Mesela şansı da şu an e, damızlık. Şu an eşiyle ilgili sorunları var şansının. Şansının yanına bir, yeni bir eş alacağım. İnşallah o zaman da yavrularını size çekeceğim.
Gördüğünüz gibi. Böyle verin. Elinizden yesin. Maksat elinizden yesin. Elinizde vakit geçirsin. Şimdi bir daha. Gördüğünüz gibi. Kuşumuz bu sefer her zamankinden daha istekli gelir. Çünkü sonunda bir ödül olduğu için. Şimdi bir daha. Diyenler olabilir senin şeklin şeydi. Bu şekilde alakası yok. Şimdi bu kuş elden, benim elimden korkmuş değil mi? Zaten korkmasa bu videoyu atmazdım. Aslında korkmuyordu da anlamadım. Bir gün, bir iki gün ilgilenmedim kuşumla. Birden şu oldu. Asabileşti birazcık. Şimdi bir daha tutuyorum. Gel. Tamam. Şimdi bir daha. Bir, iki, üç, dört. İlk baş bir ile iki yapın. Daha kısa olduğu için kuşunuz ne yapacağınızı anlar. Hatta ilk baş parmağınızı aldığınız zaman yemeği yavaşça kuşunuza doğru yaklaştıralım. Garanti olsun yani. Kuş elinden yem alacağını iyice anlattıktan sonra iki yapın. bir iki, bir iki, bir iki. Sonra bir dört, bir dört, bir dört. Genellikle sağ elinizde kalsın. Sol aksanız sol elinizde. Kuşunuzu daha iyi tutarsınız. Gördüğünüz gibi. Bekliyoruz şimdi. Almadan da çekmeyin elinizi. Kararlı olduğunuzu belli edin. Yemiyorsa parmağınızı uzaklaştırın. Hadi oğlum. Tamam. Şu an bu uygulama böyle. Bir de şimdi bunu deneyeceğiz. Bayağıdır yapmıyordum bunu. Yavaşça elimi yaklaşık tutmayı. Kaçabilir, uçabiliyor kuşumuz. Gördüğümüz gibi böyle. Bu olay böyle abi. Ama onun kafesinde kuşumu, kuşum, kafesinizde kuşunuzu yakaladınız. Küçükken yakaladınız. Kaçar. O küçükken. Ama kuşunuz beş altı gün sonra da kaçıyorsa onu yakalamanız bir hatadır. İlk üç dört gün kaçsa sıkıntı yok. Ama beş altı günden sonra da bak kaçıyor, demek ki o kuş olmadı. Mesela bu kuşlar olmadı. Yavaşça yerde duracağı için, yavru olduğu için elinizi yavaşça şey yapın. Kafesin üstünde, üstünde. Yani üstüne derken kafesin içine elinizi sokuyorsunuz. Yavaşça geziyorsunuz. Tüneklerin üstünde. Tüneyi e, kafesinin alt kısımlarına yerleştirin. Alt kısımlarında olsun. Fazla altta değil. İlk baş en alt. Sonra iki üç daha yükseltin. Öyle kalsın. Sonra üstlere bir tane daha atarsınız. Neyse o size kalmış. Öyle şey yapın. Elinizi gezdirin. Sonra kuşunuzu tüneye alışıyor zaten kendiliğinden. Aziz Allah. Kendiliğinden alışıyor tüneye. Tüneye alıştığı zaman sıkıntı olmuyor. Tüneye alıştığı zaman elinize çok az yem alın. Yavaşça avucuna sokun ama aynen buzlu olsun. Şimdi elime yem alacağım. Avucumun içinde bir dakika. Bir tane koydum da bilmiyorum. Görmedi. Bir sürü aldım. iki üç tane daha aldım. Hı.
Görüyor musunuz bilmiyorum. Kötü bir çekim oldu ama. Böyle kafesin bu elimi tünek sayarsak kuşumuzu aç bırakmıyoruz. Kaçarsa bir şey yapmayın. Kaçarsa böyle bekleyin. Şu an ya, birazcık daha yem alsam hemen gelecek de. Şimdi bekleyelim birazcık daha. Çapkın. Yem yerken özür dilerim, unuttum. Kuşunuzun adını söyleyin. Bir de kuşunuz elinize yem yemeye alışırsa elinize yem olduğu zaman uzaktan elinizi açarsanız, yani diyelim kuşunuz kaçtı, ağaca kondu. Uzaktan adını söyleyerek elinizi açarsanız elinize gelme olasılığı var. Olasılık yani gelmeyebilir. Onun için bu uygulamayı yapmak önemli. Şimdi gösteriyorum. Bu tünek sayarsak böyle alın. Şimdi bu kuş doydu çünkü video çekmeden önce de bir e, el şeyini yaptım. Bayağı bir yem yedi. Gördüm, elimde de yedi. O şu an kamerayla kafayı bozdum. Ne kadar göründü bilmiyorum ama gördüğünüz gibi kuşumuz tedirgin. Tedirginlik geçecek inşallah. Ya böyle böyle yani bu iş böyle olur. Başka türlü olmaz. Bazı kuşlar olabiliyor yani. Bazen yavruluk dönemi. Mesela şanslı da ben bir günde alışırım ama şanslıyım mesela üç saat boyunca o elle öp koyu yaptım. Bunda öyle uğraşamadım. Dersler var. sekizinci sınıf. Biliyorsunuz TEOG'a çalışmıştım biraz. Dersler kötü ama olsun. TEOG'a çalışmıştım. Onun için bu kuşla ilgilenemedim. Tam TEOG dönemine geldi. Sınav dönemine. Onun için ilgilenemedim. Onlar şanslı gibi hemen alışamadı. Ve üç dört günde hasta olduğum için eve gelmedik. Anneannelerde kaldık. Onun için kuşumuz vahşileşti biraz. Yani baştan tekrar yapmadığım için unuttu. Zaten alışmamıştı. Ben bir baktım elime soktum kaçıyor. Allah Allah kalk kalk diyor dedim ama neden zorlayayım ki dedim. Zorlamayın zaten. Onun aklı kafesinde kaldı. Ben onun kafesine koyayım. Değil mi oğlum? Gidecek misin oğlum? Gitti. Tam bu yemi de yere koymayayım. Kafesin bir de ben böyle oldu mu? Böyle oldu mu? Gördüğünüz gibi kafesin kapağı açık kalsın. Bir dakika bölüyorum ama. Tekrardan özür dilerim. Bölmem gerekti. Şimdi böyle. Kuşunuzu boyum yaptıktan sonra kuşunuz zaten küçük olduğu için yeni uçmayı öğrendiği için kafesin kapağını açın böyle oturuyor. Sabah ay, öğlen okuldan geldiğim zaman bir de kafesin kapağını açıyorum, uçmuyor. Uçsa da yani kuşunuzu korkutmadan alacaksınız. Elinize yem koyup alacaksınız kandırarak. Bodozlama kuşum benim tünekte parmağına gelir, dışarıda gelmez. Ya da kafesin alt kısmında elini alırsın, dışarı gelmiyor biliyor. Ya da kafeste alamazsın, dışarıda gelebiliyor. Bu kuştan kuşa değişir. Çünkü çoğu kuş kafesin içinde kendini rahat hissetmez. Alışmaya başladıktan sonra gördüğünüz gibi kafesin içine girmiyor. Kabardığına bakmayın. Hasta kuşum değil. Bir de size tavsiyede bulunacağım. Oo, kısa bir video dedim de dokuz dakika olmuş yine. Abi solun bu vitaminini alın. Gördüğünüz gibi nerede? Heh. Bir dakika şimdi.
Odakla ne? Odaklama yapmıyordu yani. Ha. A, E, D, C vitamini var. Yani bu Avisol'un vitaminini alın. Suyuna damlattım. Avisol damlattığımdan beri tüyleri sarı oldu. Yani sarımsı. O da neden biliyor musunuz? O sarılık. Ben galiba dışkısından dolayı diye düşünüyordum ama geçen gün baktığımda Avisol'un suyun rengini birazcık değiştiriyor. Herhalde tüylerini düzeltiyor su içtikten sonra gagasında kalıyor. Ondan dolayı. Gördüğünüz gibi. Kuşumun bir şey yoktur. Gagası değil, şimdi erkek. Dişiye benziyor gagası da. Erkek ya. Benim şeyde şanslı da erkek oldu da. Şimdi erkek olduğu kesin galiba. Gördüğünüz gibi kuşum elime şey yaptı. Bilin diye şey yapıyorum. Bu kuş da oldu bu. Diğer üç kuşunda, üç dört kuşunda hiç böyle bir şey olmamıştı. Şanslı da zaten hiç olmadı. Bu ilk kuşum gibi, ilk kuşum da böyleydi. Ama o, o da alıştı sonra. O ilk kuşum bir buçuk ayda alıştı o da. Herhalde bu da iki üç hafta sonra ben alışır diye düşünüyorum ya. Yani zorlamazsınız. Yani böyle kuşunuz varsa iyice sevgi göstereceksiniz. Hani işte diyelim abilerim şimdi efelendi, uçacak herhalde. Abilerim şey yapıyor. İşlerinden ilgilenemiyorlar. Ablalarım da öyle. Öğrenciyiz. Kimisi dörtte çıkıyor, kimisi birde. Kimisi akşam altıda geliyor, işe gidiyor. Yani hayat şartları zor. Kuşlarımıza ilgilenemiyoruz. Böyle durumlar olursa acele etmeyin. Sonra e, bu videoyu ne için attım aklıma geldi. Kimse ilgilenemiyor. Bu yöntemle olmaz. Benim eski yöntemle olmaz diye ben şey yaptım. Bu daha iyi oluyor yani. Elinize yem alın, en, en garantisi. Ya, parmağınızı yem varken elinizde, şu an yem yok. Oynatın kuşunuzu yem yerken yavaşça oynatırsanız sıkıntı olmaz. Oynattım. Bak şimdi size bir daha göstereyim. Bu kuş şu an şey. Göreyim. Şimdi parmağımı görmedi. Şimdi şey yapacağım. Gördüğünüz gibi parmağımı şimdi nasıl saldıracağını görürsünüz. Bana saldırmadı. Ya da kaçıyor. Gördünüz mü? Ya bunu kuşun alışkın diyenler demesin diye gösteriyorum. Ama şimdi elime yem alacağım. Belki şu an karnı tok gelmez ama. Çapkın. Bakın. Yem aldım. Bakıyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi hemen nasıl geliyor. Şimdi uzaklaştırın. Aynı hareket yaptım ya. Gel korkma. Helikopter geçme. Helikopterler geçiyor şu anda. Gel oğlum gel. Hadi atla. Hadi atla. Hadi.
Hadi atla oğlum. Allah Allah. Her neyse uzatmayalım. Gördüğünüz gibi elimizden yem yediren. Önemli olan konu şu an burada o. Kuşumuzun elimizden yem yemesi. Çıkartmaya çalışıyorum da çıkmıyor. Çıktı. Gördüğünüz gibi yavaş ya. Kuşumuz şu an elimizden yem yiyor. Böyle oynadı. Gördüğünüz gibi oynadı. Bir şey olmaz. Ama bu durumda yani şimdi iki aylık kuş denediniz olmadı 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 olmadı. Elini oynatırsan kuş abi uçar kaçar. Kaçar derken yani sonra almaya çalışsın korkar. Koyayım ben şimdi, ses var. Korkmasın o. Zaten bugün çok çıktı. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdilik videom bu kadardır. Yorumlarınız olursa yazın. Elimden gelince yorumlara yönelik de video çekeceğim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.